Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
Merhaba, ben Profesör Doktor Ümit Özekici. Kadın hastalık ve doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bugün size tüp bebek nedir, kimlere uygulanır, başarı oranı neler etkiler, bunlardan biraz bahsedeceğim. Tüp bebek klasik yöntemlerle kendiliğinden veya tıbbi cerrahi tedavilerle gebelik sahibi olamayan çiftlere uygulanır. Burada anneye yumurtlama tedavisi yapıldıktan sonra belirli bir dönemde bu yumurtalar toplanır. Eşin spermi ister ameliyatla ister kendiliğinden alınır. Laboratuvar ortamında birleştirilir. üç veya beş gün sonra da rahime transfer edilir. Burada en büyük etken annenin yaşıdır. Annenin yaşının otuz beşten az olduğu durumlarda başarı en yüksektir ama otuz beş ile kırk beş arasında, yani doğurganlık dönemi içerisinde de gayet yüksek derecede iyi ellerde ve iyi laboratuvarlarda başarı elde etmek mümkündür. Bunun dışında annenin sağlam bir rahime sahip olması, yani içinde yapışıklık olmaması, polip, miyom, müllerian anomali gibi e, yapısal bozuklukların, yapışıklıkların olmaması esastır. İyi bir sperm kaynağı ve biraz evvel vurguladığım gibi düzgün bir e, merkezde ve ehil kişiler tarafından, deneyimli kişiler tarafından yapılması uygun olacaktır. Bu başarısız bir deneme olur ise otuz beş yaşından küçük hanımlarda iki üç ay sonra tekrarlanabilir. otuz beş yaşından büyüklerde ise bir ay sonra tekrar denenebilir. Arka arkaya kaç kez denenebilir? üç ile dört kereye kadar denenilebiliyor. Baş fazlaca bir sınırlama yok. Sağlık yerinde ise e, psikolojik ve bedensel bir sorun yoksa bu işlemler ard arda devam ettirilir. Ülkemizde ve dünyada çok sık karşılaştığımız bir olay, kişilerden kaynaklanan, aileden kaynaklanan ya da hekimden kaynaklanan vakaların çok oyalanması. Buradan sizlere önerim, klasik yöntemlerle, konvansiyonel yöntemlerle çocuk sahibi olamıyorsanız oyalanmadan doğrudan bir tüp bebek merkezine başvurunuz. Sağlık ve esenlikler dilerim.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.